Erfelek barajımız şu anda gördüğünüz gibi e, barajın suyu çekilmiştir. Gördüğünüz gibi sayın izleyicilerimiz. Tabii ki gördüğünüz gibi yukarıdan tabelamız da bu. Buradan yaklaştırıyoruz kameramızı yukarı doğru. Bayağı bir sular çekilmiş. Tabii ki bu ilerisi e, şelalenin olduğu yer. Oradan bayağı bir kilometre hemen hemen bayağı çekilmiş yani. İçinde odunlar, kütükler hepsi var. Gördüğünüz gibi. Tabii ki kameramız titriyor ama.